4 Nisan gecesi zifiri karanlık. Yanan yüreklere düştü kor ateş. Bu giden Türk'ün, Türk'ün son başbuğu Alparslan Türkeş. Unutmak, unutmak mümkün mü başbuğ Türkeş'i? Türkeş bu davayı kuran adamdı. Türkeşçi der hala bize çok kişi. Bir nesile isim veren adamdı. O Türk birliğinin düşüp peşine. O aşkla girmişti 80 yaşına. Bize göre Türkeş, bize göre Türkeş başlı başına Kızıl Elma yani Turan adamdı. Bu uğurda çekmediği kalmadı. İhtilal yaptılar, ihtilal teslim olmadı. İpten döndü ipten, yine de yılmadı. Zulümlere göğüs geren adamdı. İnanmış gönüller onun yeriydi. Çünkü o gönüllerin seferberiydi. Gönül adamıydı, gönül eriydi. Toparlayan adam, deren adamdı. Ömür sürdü hak yolundan kopmadan, hele ibadette şirke sapmadan, gösteriş yapmadan, riya yapmadan Kabe'ye yüzünü süren adamdı. Siyaset yaparken, gezerken il il, halkı kandırmaya etmezdi meyil. Aklını gelecek seçime değil, gelecek nesile veren adamdı. Üç rey için yalan denen illete, rağbet edip hiç düşmedi zillete. Kolay kolay söz vermezdi millete, verirse sözünde duran adamdı. El biri bilmezken biri bilirdi. Çakalın yattığı ini bilirdi. Amerika, Rusya, Çin'i bilirdi. Tuzaklara aklı eren adamdı. Sovyet Rusya çöker tespiti vardı. Çoğu bu tespite kulak tıkardı ve tarih Türkeş'i haklı çıkardı. Türkeş ileriyi gören adamdı. Millet mevzularda duruma bakıp, hatta başbakanı ardına takıp, gece 3'te genel kurmaydan çıkıp, 4'te Çankaya'ya giren adamdı. Ne icazet aldı ne de eğildi. O düşmanı düşman, dostu dost bildi. Mecliste olması şart da değildi. Masaya yumruğu vuran adamdı. Hülasa hayatı romandı roman, romana da sığmaz o ehli iman.
Vatana ihanet gördüğü zaman bunun hesabını soran adamdı. Türk'ün son başbuğu Hacı Sofi rahmetli Alparslan Türkeş. Ruhu şad olsun.